Adımım bunu çıktırdığımdan beri sabırsızlıkla beklediğim kruvasanın içine bakıp onun hakkında önemli ufak bir vereceğim. Kruvasan saç ve cilt bakımı için önemli olması birlikte yüksek halkada ağız bilir saçaklıklara bir önüm olarak kruvasını tercih edebilirsiniz. Bunun yerine besinlerden almaya çalıştığımız zaman tadı çok güzel olsa da her gün iki tabak poğaça içmek e, mide dostu bir adet değil. Veya o kruvasanın içinde kaç gram kruvasan olduğu bir bilinmeyen şeyi bunlardan almak hakkı değil. iki gram kruvasan alacaksın. elli gram süt alıyorsun. otuz gram yağ alıyorsun mesela. Ama her kruvasanda içinde neyin kaç gram olduğunu gayet iyi biliyorsun ve midende rahat ediyor.